Demiş ki Sayın Vekilim, son günlerde Tosya ilçesinde sizin Kastamonu ve Tosya'da vekilliğiniz yüksek sesle gündeme gelmesiyle birlikte sizin Cumhur İttifakı ortağınız bir parti ilçe başkanı yeniden Refah'a verilen oylar CHP'ye ve Hasan Baltacı'ya gider söylentisini yayıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diyor.
Yani şimdi tabii bunlar çok çirkin. Çünkü biz sahada bir oy Cumhurbaşkanımıza, bir oy Refah'a istiyoruz. Cumhurbaşkanımızın tekrar seçilmesi için cansiperhane milletimizle, hemşerilerimizle hasbihal ediyoruz. Şimdi Tosya'da ciddi bir oy potansiyeli, dediğim gibi 25 binlerde bir oy görüyoruz kendimiz. Bununla ilgili tabii ki siyasi partilerin böyle bir rahatsızlıkları var. Bunu dile getiriyorlar. Ve bir de Refah Partisi'ne giden oylar sanki CHP'nin işine yarayacakmış gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Ben bunun tam aksini söylüyorum buradan da. AK Parti'ye fazla giden oylar CHP'ye yarar. Çünkü bir milletvekilinin ortalama seçilmesi 50 ile 60 bin arasında olacak.
Evet.
Bu seçimde ana şey bu. Yani belki 45 ile 60 bin arası diye düşünebiliriz. Dolayısıyla
Birinci partinin alacağı oya bağlı biraz değişkenlik gösteriyor.
tabii dolayısıyla bizim Tosya'da alacağımız oyla zaten AK Parti'nin ikinci vekil çıkarma şansı kalmıyor. Bu mümkün değil. Kastamonu özelinde ve ilçelerinde baktığımızda halktan zaten bir tepki var. Önceki milletvekillerinin duyarsızlığı, halktan kaçışı, Ankara'dan gelme işleri, milletin derdiyle dertlenmemeleri, bunlar seçmende ciddi bir tepki oluşturuyor. Belki de biz AK Parti'nin yarı oyunu alacağız. Yani yarısı bize gelecek. Dolayısıyla şimdi tabii ki bunu inşallah seçim sabahı, seçim akşamı göreceğiz hep beraber.
Bu ciddi bir iddia.
Tosya İlçe Başkanı Sedat Bey'in sorduğu soru AK Parti İlçe Başkanı.
Hı hı.
Hani şey demeye gerek yok.
Bir ittifak, evet.
İttifakın içindeki bir siyasi parti demeye gerek yok. Adres belli.
Hepsini zan altında bırakmak yerine adresi söylüyor.
Gerek yok tabii ki, yani burada net olalım, açık konuşalım. Böyle bir söylemi var. Bunu hatta bir troll hesabından da özellikle yayınlayarak gidiyorlar. Kendileri yayınlama cesaretini de bulamıyorlar bu arada. Ben kınıyorum sadece. Neden? Siz AK Parti teşkilatı olarak Tosya'ya bir vekil adayı 22 yıldır kazandıramadınız. Şimdi kazandırmış bir partinin önünü kesmek için ve de Cumhur İttifakı'nda ve de sabahtan akşama kadar Recep Tayyip Erdoğan'a oy toplamak için çalışan bir teşkilata böyle bir karalama getiriyorsunuz. Bu çok ayıp. Bu hiç hoş değil. Biz Cumhurbaşkanımızın etrafında kenetleniyoruz. AK Parti'nin etrafında değil. AK Parti teşkilatlarının yorgunluğu, AK Parti teşkilatlarına Cumhurbaşkanımızın grupta aldığınız maaşlar, helal değil, ben de hakkımı helal etmiyorum sözünü de kendisine hatırlatıyorum. Biz bunun için yola çıktık. Bu ittifaka da bunun için girdik inşallah. Biz mecliste Cumhurbaşkanımızın çok daha iyi hizmetler yapması için ki 22 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımız bu teşkilatları sırtında taşıyor. Herkes Tayyip Erdoğan rüzgarıyla seçilmenin peşinde. Ben de kendisine diyorum ki çok vaktiniz varsa Tosya'da çok çalışmaktansa buyurun gidin Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy havuzu olan ilçelerde daha fazla çalışın. Cumhurbaşkanımıza bir oy kazandırsanız kârdır. Çünkü bugün bu seçim ülkemiz için bıçak sırtı bir seçim. Yani evet, Cumhur İttifakı'nın mutlak kazanması gereken 22 yıldır mevcut kazanımların korunması ve Refah Partisi'nin de mecliste olmasıyla üzerine koyacağımız kazanımların kaybedilmemesi sebebiyle mutlak surette çok çalışmamız lazım. Biz teşkilat olarak sahadayız. Gece gündüz çalışıyoruz. Kendisine de aynı çalışmaları tavsiye ediyorum. Boş sözlerle Tosyalıları kandıracağını zannediyorsa da çok yanılıyor. Bizim Allah'a çok şükür Kastamonu ve ilçelerinde Tosya'dan çok daha fazla oyumuz var. Bunu sandıklar açıldığında herkes inşallah bir kez daha görecek. Bu seçimin sürprizi Refah Partisi'dir Allah'ın izniyle.